Bir hafta öncesinden yer ayırtmanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Merhaba.
Ah şu tedbirsizler.
<chuckles> Yardım edebilir miyim?
Axel Foley adına bir rezervasyon yaptırmıştım da.
Bir bakalım. Hmm, üzgünüm ama o isimde yer ayrıltılmamış.
Ee, <laughs> Rolling Stones dergisinden Axel Foley diye bakın bir de.
Peki.
<laughs>
Evet. Aa, hayır, Rolling Stones'da, Axel Foley'de yok. Çok üzgünüm.
Neyse sorun değil. Herhalde rezervasyon yapılırken bir yanlışlık falan olmuştur. Bana başka bir oda verin gidip...
Aa, özür dilerim ama hiç boş odamız yok efendim.
Burada neler döndüğünü anlamaz mıyım sandınız ha? Siz beni tanıyor musunuz? Ben eğer o ensesi kalın heriflerden biri olsaydım ve yine böyle bir yanlışlık yapılsaydı şimdiye kadar çoktan odama çıkmış keyif çatıyor olurdum değil mi? Ama ben önemli bir zat değilim. Rolling Stones dergisinin ufak bir muhabiriyim sadece. Buraya Michael Jackson'a röportaj yapmaya gelmiştim. Ve bu olay ülkenin tüm dergilerinde birden yayınlanacaktı. Yazının başlığı da Michael Jackson dünyanın zirvesinde oturuyor olacaktı. Ama şimdi Michael Jackson dünyanın her yerinde oturabilir. Yeter ki Beverly Palm Oteli'nde oturmasın şekli değiştireceğim. Çünkü buraya zencileri almıyorlar.
E, affedersiniz efendim, son dakikada bir iptal oldu. E, bir, bir oda boşaldı. Evet, bir oda boşaldı. Bu bir suite ama sizden yine de tek yatak ücreti alacağız.
Sinirlendiğim için kusura bakmayın. Uçak yolculuğundan olsa gerek.
Evet, anlıyorum, anlıyorum.
Çok yorgunum da.
Haklısınız.
Evet, ücret ne kadar?
E, geceliği iki yüz otuz beş dolar efendim.
Hmm. İyi. Güzel.
bin otuz beş numaralı suite.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Hmm, buyurun.
Michael ararsa oda numaramı söylersiniz.
Hı hı.
E, tabii efendim.